Hoş geldiniz dostlar. Bugün yeni bir karakter tanıtım videosu ile karşınızdayım. Warly. Kendisi oyunumuzun şefi. Özelliklerine geçmeden önce kısaca bir hikayesinden bahsedelim. Kendisi Paris'te başarılı bir kariyere sahip olabilecek bir şefti. Ancak Alzheimer rahatsızlığı olan annesiyle ilgilenmek için bu kariyerini bırakıp eve dönmesi gerekti. Eve döndükten sonra Warly kendisini annesine hayatına dair hikayelerini anlatarak, annesinin en sevdiği müzikleri çalarak ve annesinin küçükken ona öğrettiği tarifleri yaparak bulmuştu. Warly'nin tüm dünyası bunların etrafında dönüyordu. Bunların hepsini annesinin gözlerinde onu tekrar tanıdığını görebilmek için yapıyordu. Zaman geçtikçe annesinin durumu daha da kötü bir hale geldi. Warly kendini her geçen gün daha çaresiz hissediyordu. Annesini tekrar eski haline getirmek için her şeyi yapardı. İşte tam olarak bu noktada umutsuzluğa düştüğü sırada gizemli radyodan bir ses duydu ve ortadan kayboldu. İşte Warly'nin acıklı hikayesi bu şekildeydi. Şimdi bir de bakalım özellikleri nelermiş. Kendisinin maksimum canı yüz elli, açlığı iki yüz elli ve akıl sağlığı iki yüz. Warly diğer karakterlere göre yüzde yirmi daha hızlı acıkır ve sadece tencerede pişen yemekleri yiyebilir. Ayrıca iki gün boyunca aynı yemeği yerseniz her yiyişinizde o yemek sizlere daha az tokluk veriyor olacak. Warly bir şef olduğu için kendisinin favori yemeği yok. Bütün yemekleri seviyor. Kendisi özel bir şef çantasına sahip. dört adet saman, dört adet çubuk ve iki adet nitre ile yapabiliyorsunuz. altı adet slotu bulunan bu çantada yemekleriniz daha geç bozuluyor. Onları uzun süre koruyabiliyorsunuz. Ayrıca Warly aynı Willow ve Walter gibi kamp ateşinde diğer karakterlere göre daha hızlı yemek pişirebiliyor. Warly oyuna envanterinde iki adet patates, bir adet sarımsak ve taşınabilir tencere ile başlıyor. Bu özel taşınabilir tencere normal tencereden yüzde yirmi daha hızlı pişiriyor. Ayrıca kendisine özgü yemeklere sahip. iki adet altın, altı adet kömür ve altı adet çubuk ile bu tencereden istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Taşınabilir normal tencerelerin dışında iki adet daha özel tencereye sahip. Bu tencereleri sadece Warly kullanabiliyor. Bu tencerelerden birincisi Grinding Mill. iki adet altın, iki adet Electrical Doodad ve dört adet çubuk ile yapabiliyorsunuz. Bu tencerenin yanında durduğunuz zaman sol taraftaki özel sekmeden yemekleriniz için baharatlar yapabiliyorsunuz. dört adet özel baharatımız bulunuyor. Bu baharatlara ve sağladığı özelliklere birazdan değineceğiz. Bir diğer tenceremiz ise Seasoning Station. iki adet altın, üç adet cut stone ve altı adet çubuk ile yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde yaptığınız yemeklere baharatlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Baharatlı yemekleri yediğiniz zaman ekstra özellikler kazanıyorsunuz. Şimdi gelelim baharatların bize sağladığı özelliklere. İlk baharatımız Garlic Powder. üç tane sarımsak ile yapabiliyorsunuz. Bu baharat ile yapılan bir yemeği yediğiniz zaman dört dakika boyunca gelen hasarı yüzde otuz üç daha az alıyorsunuz. Bu baharat ile yapılan yemekleri üst üste yemek süreyi uzatmıyor. İkinci baharatımız Honey Crystals. üç tane bal ile yapabiliyorsunuz. Bu baharat ile yapılan bir yemeği yediğiniz zaman yarım gün boyunca ağaç kesme, taş kırma, bir yerleri yıkma gibi özellikleriniz iki katına çıkıyor. Yani bu işleri daha hızlı yapabiliyorsunuz. Üçüncü baharatımız Chili Flakes. üç tane biber ile yapabiliyorsunuz. Bu baharat ile yapılan bir yemeği yediğiniz zaman yüzde yirmi daha fazla hasar verirsiniz ve vücut sıcaklığınız on beş derece artar. Kışları ısınmak için yiyebilirsiniz ama yazları bu baharat sizlere sorun çıkartabilir. Dördüncü baharatımız Seasoning Salt. üç tane tuz kristali ile yapabiliyorsunuz. Bunları toplamak için de okyanustaki salt formation'ları kırmanız gerekiyor.
Bu baharat ile yapılan bir yemeği yediğiniz zaman can doldurma etkilerini yüzde yirmi beş arttırıyorsunuz. Biber ve sarımsakları tarım alanları oluşturup normal tohumlar ekerek rastgele bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Sarımsak ve biberleriniz yetiştiği zaman bunları yaptığınız kuş kafesindeki kuşa yedirip direkt olarak sarımsak ya da biber tohumu elde edebilirsiniz. Bu olayı ilk başlarda yapıyoruz çünkü direkt olarak sarımsak ve biber yetiştirebilmek için. Daha sonrasında yapmanıza gerek kalmıyor çünkü ekinlerimizi topladığımız zaman ikişer ikişer tohum da topluyor olacağız. Bu şekilde daha çok sarımsak ve biber yetiştirebilirsiniz. Şimdi gelelim Warly'nin tenceresine özel olan tariflere. İlk tarifimiz Asparagus Pacho. iki adet asparagus ve iki adet buz ile yapabiliyorsunuz. üç can, yirmi beş açlık ve on akıl sağlığı veriyor. Sağladığı özellik vücut sıcaklığınızı beş dakika boyunca yirmi derece düşürüyor. Sizleri serinletiyor. Yaz mevsimi için gayet iyi bir tarif. İkinci tarifimiz Bone Bouillon. iki adet Bone Shards, bir adet soğan ve herhangi bir şey koyarak yapabiliyorsunuz. otuz iki can, yüz elli açlık ve beş akıl sağlığı veriyor. Üçüncü tarifimiz Fish Cordon Bleu. iki adet kurbağa bacağı ve iki adet herhangi bir balık ile yapabiliyorsunuz. yirmi can, otuz yedi açlık veriyor. Ancak on akıl sağlığı azaltıyor. Sağladığı özellik beş dakika boyunca ıslaklığa karşı bağışıklı oluyorsunuz. Dördüncü tarifimiz Fresh Fruit Crepes. iki adet herhangi bir meyve, bir adet tereyağı ve bir adet bal ile yapabiliyorsunuz. altmış can, yüz elli açlık ve on beş akıl sağlığı veriyor. Beşinci tarifimiz Glowberry Mousse. iki adet Lesser Glowberry, bir adet herhangi bir meyve ve bir adet herhangi bir şey koyarak yapabiliyorsunuz. Lesser Glowberry bulmak için mağaralara inmeniz gerekiyor. Buradaki Mysterious Plant'lerden toplayabiliyorsunuz. üç can, otuz yedi açlık ve on akıl sağlığı veriyor. Sağladığı özellik yediğiniz zaman etrafınıza ışık saçmaya başlıyorsunuz. Altıncı tarifimiz Grim Galette. iki adet ruh, bir adet soğan ve bir adet patates ile yapabiliyorsunuz. bir can, yirmi beş açlık ve beş akıl sağlığı veriyor. Sağladığı özellik yediğiniz zaman mevcut can ve akıl sağlığınızın yerini değiştiriyor. Yedinci tarifimiz Hot Dragon Chili Salad. bir adet Dragon Fruit meyvesi, bir adet biber ve iki adet buz, bal ya da yemiş koyarak yapabiliyorsunuz. üç can azaltıyor, yirmi beş açlık on akıl sağlığı veriyor. Sağladığı özellik yediğiniz zaman beş dakika boyunca vücut sıcaklığınızı kırk derece arttırıyor. Kışları ısınmak için iyi olabilirken yaz için tabii ki çok kötü oluyor. Sekizinci tarifimiz Monster Tart. iki adet canavar eti ve iki adet buz, bal, mantar koyarak yapabilirsiniz. altmış iki açlık veriyor, yirmi can ve yirmi akıl sağlığı azaltıyor. Dokuzuncu tarifimiz Mikeka. bir adet herhangi bir balık, bir adet soğan, bir adet domates ve bir adet yemiş koyarak yapabilirsiniz. altmış can, yüz on iki açlık ve otuz üç akıl sağlığı veriyor. Onuncu tarifimiz Puffed Potato Souffle. iki adet patates, bir adet yumurta ve bir adet yemiş koyarak yapabilirsiniz. yirmi can, otuz yedi açlık ve on beş akıl sağlığı veriyor. on birinci ve son tarifimiz Volt God Schadenfreude. bir adet Volt God Horn, iki adet bal ve bir adet yemiş koyarak yapabiliyorsunuz. Volt God Horn bulmak için de haritanızda bulunan Volt God'ları öldürmeniz gerekiyor. üç can, otuz yedi açlık ve on akıl sağlığı veriyor. Sağladığı özellik yediğiniz zaman vurduğunuz hasarı elektriksel hasara dönüştürüyor ve daha çok vuruyorsunuz. Ayrıca eğer saldırdığınız düşman ıslaksa bu hasar iki buçuk katına çıkıyor. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.